Telefonlarımızda her gün kullandığımız ama çoğu kişinin bilmediği gizli özellikler var. İşte onlardan 5 tanesi. 1. Ekran kaydı. Telefonunuzun ekranında yaptıklarınızı video olarak kaydedebilirsiniz. 2. Acil durum tuşu. Güç tuşuna birkaç kez basarsanız acil yardım mesajı gönderebilirsiniz. 3. QR kod okuma. Kamerayı açıp kare koda tuttuğunuzda ekstra uygulamaya gerek kalmadan okutabilirsiniz. 4. Kablosuz dosya paylaşımı. AirDrop ya da Nearby Share gibi özelliklerle internetsiz dosya gönderebilirsiniz. 5. Rahatsız etme modu. Tek dokunuşla tüm bildirimleri sessize alabilirsiniz. Bu özellikler telefonlarımızı daha pratik ve daha güvenli hale getiriyor. Siz hangisini kullanıyorsunuz?